Daha nikah bile yapmadık. Ailemi görmem lazım.
Ben senin asıl niyetini bilmiyor muyum sanıyorsun?
Neymiş benim niyetim?
Sen aileni değil, sözlünü merak ediyorsun değil mi? Bıraksam şimdi koşa koşa ona gidersin.
Ya neden anlamıyorsun? O benim sözlüm değil, nefret ettiğim biri. İnanmıyorsan sen de gel. Ya hiçbir şey bilmiyorlar. Meraktan ölmüşlerdir. Lütfen. Lütfen izin ver gideyim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Nasıl bu kadar zalim olabiliyorsun? Bu kadar zalim, egoist, kendini beğenmiş zorba.
Ne dedin sen? Hı?
Zalimsin işte. Hem zalim hem zorba.
O serseriyle beraber mi olmak istiyorsun? Hı? Tamam, ol. Ama bunun için 6 ay beklemek zorundasın. Anladın mı beni? O sözleşme zamanı bittiğinde kimle ne istiyorsan onu yaparsın. Anladın mı beni? Beni kimseyle karıştırma. Bir daha oyun oynamaya kalkarsan senin hayatını karartırım.